Bak, gördün mü? Ben de dedim sana, insanın yüreği de eli de hiç unutmaz. Hamuru incecik açmayla kalmadın, cevizlisini sevdiğin için direkt cevizi döktün içine. Öyle böyle hepsini hatırlayacaksın inşallah. Aslan torunum benim, aslan.
Kolay gelsin.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum Cumali dede, yemekleri getirdim ben.
Hay sen çok yaşa benim güzel kızım ya. Tam vaktinde geldin. Ne pişirdin bize?
Sebze tabii ki de.
Zepse.
Kalbine iyi geliyormuş.
İyi, senin hatırın için çiğ ıspanak da yerim ben, ne edeyim?
Sana da kolay gelsin Ömer. Çok güzel gözüküyor baklavalar.
Dedemle birlikte açtık.
Yok aslanım, sen bir başına yaptın, ben değil. E hadi, hadi geçin de yemeğimizi yiyelim o zaman. Hadi gelin bakalım, hadi. Geç. Bol yoğurtlu koyun bu ha. Sebzenin tadı kırılsın biraz.
Cumali dede yok öyle. Sebze bol olacak, yoğurt da az olacak.
Defne, kızım. Halil. Sen iyice bir dellenmişsin oğlum. Ne etti o herif diye sormayacağım sana. Vardır bir bildiğin. Ama hamura yazık oğlum. Ömer'i iyi edecek diye yaptık biz onu. Sakin, sakin.
Kolay gelsin.
Vay doktorum. Yemeği yediysen devam edek mi?
Olur, ben hazırım.
Defne'ye de haber ver. Eli yatkın maşallah ha. Dört bir goldan sarıldık mıydı bitiririk siparişleri inşallah.
Tamam.
Defne. Benimle gelir misin? Dedem yardım etsin dedi. Yani herhalde bu işten de anlıyorsun.
Yok, bilmiyorum ama denerim.
Ya Rabbim sen büyüksün, Ya Rabbim sen gönülsün. Durdur geçen zamanı, kulların gülsün. Bütün saatler dursun, dert rüzgarları sussun. Aşk güneşi baktıma gülerek doğsun. Şimdi aşk zamanıdır, aşk ömrün baharıdır. Bırak sarhoş olanı, içtiğim aşk şarabıdır. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Yaşamak ne güzel.
Buyur Zümrüt Hanım.
Cumali, olanın komutanı aradı. Psikolog neyin bir doktor göndereceğimiş eve. Olan salıver.
He ya he. Ben de konuştuydum komutanla, aklımdan çıkmış. Tamam ben şimdi gönderirim onu hadi. Hadi selametle. Ey maşallah maşallah ne güzel şeyler yapmışsınız siz öyle ya. Burada terapi bu kadar. Şimdi sıra doktorda. Ömer sen eve geç oğlum. Doktorun geliymiş. Kızım sen de istersen beraber git. Yol arkadaşlığı edersin.
Olur, ellerimi yıkayayım Cumali dede.
Hadi bak.
Hadi.